Ben Deccal atağa kalktı diyorum bak. Müslümanları şehit ediyor milyonlarca. Dünyadaki son hata işte bu. Ve bütün dünyanın %99'unu Allahsız kitapsız hale getirdi Deccal. Dünya tarihinde yok. İlk defa oluyor. Bak dünya kuruldu kuralı insanların %99'unun Allahsız olduğu bir dönem olmamış. Müşrik de olsa mutlaka Allah'a inanmışlar. Yani bu kadar geniş çaplı bir Allahsızlık olmamış. İlk defa Darwinizm kanalı bunu yapmışlar. Darwinizme hiçbir hükümet, hiçbir devlet karşı koyamıyor. Bak dünyanın hiçbir hükümeti, hiçbir devleti, hiçbir devlet başkanı Darwinizme ben karşıyım diyemiyor. Deccal'in korkusundan. Diyemiyorlar. Ve yoğun bir Darwinizm propagandası. Ve bu da yoğun bir Rumilikle alttan alta devam ediyor. Hükümet farkında değil Rumiliğin. Bunu anlatacağız, bunu izah edeceğiz. Dilekçe edebiliriz. Zannediyorum en fazla bir yıla falan kaldırtırılır. Yani en azından o korkunç ifadeler. Hayır, kadın güzelliğini eğer ortaya korsan o zaman cinsi sapıklığı ortadan kaldırsın. Erkekler kadınlara yönelir o zaman. Kadınların güzel olduğunu ama helaliyle yönelir. Helaliyle. Allah zaten kadınlara yönelin diyor. Kadınlarla ilişki kurun diyor Allah. Ama helaliyle diyor. Nikahlarsın, eşin olur. Helaliyle istediğini yaparsın. Ama erkek kesinlikle haram kılmış Allah. Ebedi haramdır. Sonsuza kadar haramdır. Cennette de haramdır, dünyada da haramdır. Daima haramdır. Dünyanın en başında da haramdır zaten. Her zaman haramdır.